Çin'de son zamanlarda konut fiyatları düşmeye başlamış. Devlet son 3-5 yıldır gerçekten konut fiyatları düşmesin diye her şeyi yapıyor fiyatların yükselmesi için. Ama bir türlü henüz çözüm bulamadı. Sebebi Çin'de nüfusun azalıyor olması. Bununla alakalı benim düşündüğüm, öngördüğüm bir problem var. Yani bu çok konuşulmuyor ama birkaç sene sonra, 3-5 sene sonra bunun çok ciddi şekilde konuşulacağını tahmin ediyorum. Evet, konut fiyatları tarih boyunca tarihsel olarak sürekli yükselmiş ama dünya nüfusu da tarihsel olarak sürekli yükselmiş. Şimdi peki bugün dünyanın da Türkiye'nin de en büyük problemlerinden biri nüfusun artmıyor olması. İşte dünya böyle bir problemle ilk defa karşılaşıyor. Dünya iki kere büyük dünya savaşları görmüş ama nüfusu azalmamış. Şu anda ne bir dünya savaşı var ne bir yerde, ya tabii problemler var ama hani genel bir dünya savaşı var mı? Yok. Ama buna rağmen dünya nüfusu artmıyor. Nüfusun artış hızı azaldı bayağı ve önümüzdeki dönemde nüfus azalacak. O yüzden hem Türkiye'de hem de dünyada konut fiyatları ne olur? Benim açımdan çok ciddi bir soru işareti.